Tane tane anlatacağım sevgili arkadaşlarım. Bakın ürünümüz şarjda ve şu anda içinde normal toz haznesi var. Filtresi ve toz haznesi görüyorsunuz. Çok basit bir şekilde takması çıkarması var, boşaltması var onun da. Bu da bizim su haznemizin olduğu, yani paspas yapacağımız zaman takacağımız haznemiz. Bunu bu şekilde yerine oturtturuyoruz. Ve paspasları yedeğiyle beraber geçen akşam biz dediğim gibi kullandık. Daha sonra paspasını yıkadık ve yedeğini takmıştık. Oldukça basit bir şekilde takması ve çıkarması var. İki ucundan bakın. Sonra da cırt cırtlarıyla yapıştırdık. Çok güzel bir yüzeyi ve oldukça kolay da bir uygulaması var. Böyle alttan şarj ünitesinin olduğu yerden, şarja bağlandığı yerden çok rahat bir şekilde monte ediyorsunuz. Bir de böyle gösterelim. Hiç kaldırmanıza gerek yok. Yerde çıt diye böyle oturuyor. Şarja tekrar takalım. Birazdan suyumuzu dolduracağız. Bakalım ne kadar su alıyor. Onu sizler için test ettim. Denedim. Bir çay bardağı aldım yanıma. Ama unutmayın, filtresini çıkarın. Filtresi ıslanırsa tozlar oraya yapışacaktır. Bakın bir bardak, bir çay bardağı suyu boşalttık. Oldukça küçük bir haznesi varmış gibi gelecek size ama temizlik yaptıktan sonra ne kadar su harcadığını da söyleyeceğim. Bakın yarım, bir buçuk çay bardağı kadar su aldı. Kurulayalım gene de. Şimdi filtresini takalım. Şu altta gördüğünüz yerlerden arkadaşlar iki tane başlık var. Bakın oralardan suyu zaten akıtıyor. Şimdi filtremizi, yani paspas yapacağımız aparatımızı yerleştirelim.
Su haznesi içeren ikisi bir arada toz haznesi takıldı.
Kendisi de uyarısını verdi. Şimdi programımızı açacağız. Evet Rose Hanım, haritamızı açalım. Mutfağımızda yapacağız paspas özelliğini. Bakın kendisi otomatik olarak seçti süpürge ve paspas. Orta seviyede hızı ve suyun da seviyesini yükseğe aldık. Biz öyle yapıyoruz. Ortaya da alabilirsiniz, yükseğe de alabilirsiniz. Bakın istasyonundan çıktı ve şu anda gidiyor. Mutfağı temizleyecek. İstikameti direkt mutfak. Bakın halıdan geçecek, oradan iki tane engelle karşılaştı. Oradan geçti. Ben bu engebeli yerlerden, halı vesaire gibi yerlerdeki performansı ile ilgili sizlere video çekeceğim. Bakın nihai hedef olan mutfağımıza gitti. Şimdi o köşeden kendisine daha önceden belirlediği yerden köşelerden giderek önce bir hat belirleyecek ve ondan sonra mutfağa, yanılmıyorsam on bir metrekarelik bir alan çizdiği, kendisi çizdiği, şu anda paspaslamaya başladı.
Bütün her tarafını haritanın birazdan belli bir yerinde sizlere tekrar göstereceğim. Böyle ilmek ilmek örüyor. Orayı böyle çizgi çizgi göreceksiniz. Örüyor. Hiçbir şekilde siz geçin içeriye mesela. Zaten ıslanıyor zemin. Orada fazla dolaşmanızı, dolaşmanızı tavsiye etmiyorum. Ben video çekeceğim için oraya gittim. Masaların altı, kenarlar, köşeler, her tarafı hiçbir şekilde atlamayacak şekilde kendisi güzelce temizliyor. Bakın sandalyenin bacağının etrafından dolaşacak, diğer tarafından çıkacak. Yansıyan yerlerden görebilirsiniz. Videonun başında da sizlere göstermiştim orada. Ben buradaki fikrimi şöyle söyleyebilirim. Gayet güzel bir şekilde siliyor arkadaşlar. Bunun öncesinde süpürme işlemini yapabilirsiniz. Tozları falan alabilirsiniz. Çünkü paspaslamaya odaklandığı için o şeyi çok fazla toz çekmiyor. O kırıntıları, kalan kırıntıları falan çekiyor artık toz şeyi. Ya da direkt de bakın. Burada üstüme üstüme geliyor arkadaşlar. <laughs> Bayağı bir geldi üstüme üstüme. Hatta bitirecek mi görevi diye düşündüm. Tekrar geri döndü. Herhalde çok fazla peşinde dolaşmamdan dolayı bana sinirlenmiş olabilir. Şu anda tam kapıyla koridorun ortasında birleştiği yerde tekrar geri dönüyor. İşlemi devam edecek. İşte haritada bakın, mutfak yazan yerde arkadaşlar çizgileri görüyorsunuz. İlmek ilmek örmüş durumda. Neredeyse tamamını. Görevinin bitmesine de çok az bir süre kaldı. Artık yavaş yavaş istasyona dönecek. Bakın şimdi görevini bitirdi. Rolantiyi aldı ve dönüyor. Şarj istasyonuna yaklaşıyor. Park edecek yani. Park ediyor. Şimdi ben size hemen paspasımızın durumunu göstereceğim. Bakın ıslak olduğu her halinden belli. Takarkenki rengiyle daha koyulaşmış durumda. Çıkarıyorum onu. Bakın gayet yaş bir şekilde duruyor. Yerine tekrar koyuyorum. Haznesini de alacağım. Kalan suyunu boşaltacağım. En azından test etmiş oluyorum. Ne kadar? on bir metrekarede. Yani mutfağımızda ne kadar su harcamış. Tabii oradaki suyu tekrar su bardağına dökmek istemedim. Ama size şöyle söyleyeyim. Bir buçuk su bardağının yarısı kadarını kullanmıştı. Yani yarım su bardağından biraz fazlasını kullanmıştı. Geçen de koridoru temizledik. Yine aynı bu seviyelerde su harcamıştı. Yani koridorunuzda mutfağınızı rahat rahat haznesi bir de yüksek ayardayken kullanabilirsiniz. Paspasını bu şekilde